Jopları yedik, zafer bizim.
Acele kamulaştırma kararını iptal etmiştir.
Yer Yırcalı Köyü. Köylüler zeytin ağaçlarının kesilip santral yapılmasına karşı çıkmıştı. Şirket santrali başka bir yerde yapma kararı aldı. Köylüler zaferlerini kutladı.
Artık Yırca Köyü'nün santral olmayacak. Biz de bunu çok sevindik ve mutluyuz yani.
Türkiye gündemine oturan Yırca gerginliği nihayete erdi.
Remziye bu, Zeliha bu.
Selam söyle.
Selamı var.
Köylüler aynı günün akşamı nöbet tuttukları yerde toplandı. Saatlerce çaldı, oynadılar. Köylüler yaşanan kötü günleri unuttu, zaferlerini kutladı.
Biz amacımıza ulaştık. Büyük bir kazanım oldu. Sadece Yırca için değil, Türkiye'nin tüm zeytinlik alanlarında kurtarmış ve korumuş olduk.